Bakan Bilgin'den E Y T açıklaması, ilk aylıklar ne zaman yatacak? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, yakında meclise gelmesi beklenen E Y T düzenlemesine ilişkin olarak yaptığı açıklamada, aylıkların Şubat ya da Mart'ta hesaplarda olacağını söyledi. Düzenlemenin meclis komisyon sürecinin ay sonunu bulabileceğini belirten Bilgin, bir ay içerisinde tüm dosyalar sonuca bağlanabilir, dedi. Bakan Bilgin'den E Y T açıklaması, ilk aylıklar ne zaman yatacak? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, milyonlarca yurttaşın beklediği emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesiyle ilgili konuştu. Yasa teklifinin T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'na ay sonunda gelebileceğini ifade eden Bilgin, ilk aylıkların da Şubat ya da Mart'ta hesaplarda olacağını kaydetti. Bilgin, E Y T ile ilgili vatandaşlar tarafından Sosyal Güvenlik Kurumu'na iletilen tüm dosyaların bir ay içinde sonuca bağlanacağını belirterek, Cumhurbaşkanımız talimat verdi, bu sorunu kökten çözün, dedi, diye konuştu. E Y T'den faydalanacakların yaş ortalamasının kırk dokuz nokta dokuz olduğunu anlatan Bilgin, şunları söyledi, bu bizim açımızdan avantaj ve sürdürülebilir bir durum. E Y T'den faydalanacak kişi sayısı şu anda iki milyonun üzerinde. Şubat sonu itibarıyla bu sayı iki milyon iki yüz elli bin kişiye ulaşacak. Bunların yaklaşık altı yüz bini kamu görevlisi. Kamu görevlilerinin maaş ortalaması en düşük on bir bin lira. Şimdi ortalaması on üç bin civarında olacak. Yani hemen emekli olmak için cazip bir sebebi yok. İlk etapta kamuda elli bir bin kişinin emekli olacağını düşünüyoruz. Yani kamuda beş yüz bin kişinin emekli olmayacağını düşünürsek aylık bağlanacak E Y T'li rakamı inecek. Sabaha konuşan Bilgin, E Y T kapsamına giren ancak yeterli prime sahip olmayanların da bulunduğunu anlatan Bilgin, E Y T'li olabilecek insan sayımız dört milyon yedi yüz bin civarında kişi. Onların prim gün vesaireleri doldurmaları filan iki bin yirmi yedide olacaklar var, dedi. Ay sonu komisyona gitmiş olur, E Y T'nin şu an mecliste milletvekilleri tarafından çalışıldığını anlatan Bilgin, milletvekillerimiz gelen taleplerle ilgili uzman arkadaşlarımızla konuşuyorlar. Komisyon aşaması ay sonunu bulabilir, ayın sonunda Plan ve Bütçe Komisyonu'na gitmiş olur diye düşünüyorum. İlk aylıklar Şubat ya da Mart'ta bağlanabilir, dedi. Staj mağdurları, mağdur değildir, Bakan Bilgin, staj sigortalılarının durumu ile ilgili ise şöyle konuştu, staj mağdurları mağdur değildir. Yani onlar o kavramı kullanamazlar. Çünkü onları mağdur eden bir şey yok. Ortada iş akdi yok. Staj da sayılsın, diyorlar, böyle bir şey yapamayız. Milletin parasını, imkanlarını biz bu şekilde dağıtamayız. Prim, patronun kim, diye soruyor. O gün senin için prim yatırması gerekirken yatırmamış olan ya da eksik yatıran patronun kim, yok öyle bir şey.